Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca'nın açıklamalarından sonra İçişleri Bakanlığı da seyahat yasayla alakalı genelgesini yayınladı. Yayınlanan genelgede kademeli normalleşme döneminin ikinci etabında sadece sokağa çıkma kısıtlaması uygulanan süre ve günlerde şehirler arası seyahat kısıtlaması uygulanacak olup sokağa çıkma kısıtlaması uygulanmayan süre içerisinde şehirler arası seyahate ilişkin herhangi bir kısıtlamaya gidilmeyecektir açıklaması geldi. Sokağa çıkma kısıtlaması uygulanan süre ve günlerde vatandaşlarımızın uçak, tren, otobüs gibi toplu taşıma vasıtalarıyla yapacakları şehirler arası seyahatler için ayrıca seyahat izin alması istenmeyecek. Şehirler arası seyahat edeceğini bilet, rezervasyon kodu ve benzeriyle ibraz etmeleri yeterli olacaktır denildi. Bu durumdaki kişilerin şehirler arası toplu taşıma vasıtaları ile ikametler arasındaki hareketlilikleri kalkış varış saatleri ile uyumlu olmak kaydıyla sokağa çıkma kısıtlamasından muaf olacaktır açıklaması geldi. Zorunlu bir kamusal görevi varsa durumların değişik olduğu kurum kimlik kartıyla görevlendirme belgesini ibraz etmeleri kaydıyla izin verilecektir açıklaması geldi. Kendisi ve eşinin vefat eden birinci derece yakınında ya da kardeşinin cenazesine katılmak için veya cenaze nakil işlemleri için refakat etmek amacıyla yasaktan muaf olacak yasak saatleri içerisinde. Sokağa çıkma kısıtlamasına uygulanan süre ve günlerde vatandaşlarımızın özel araçlarıyla şehirler arası seyahate çıkmamaları esastır denilirken sadece sokağa çıkma kısıtlamasının uygulanan süre ve günlerde, yani pazar günü ve hafta içi cumartesi günde dahil olmak üzere saat 10'dan gece saat 21, 22.00'dan sabah 5'e kadar özel aracınızdan seyahat edemiyorsunuz. Diğer saatlerde seyahat edebiliyorsunuz. Pazar günü araçtan herhangi bir izin belgeniz yok ise dışarı çıkmanız yasak. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.